Hepinize günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Kalktık. Benim domateslerim vardı. Melemen yapacağım şimdi. Kahvaltı hazırlıyorum. Berat dörtten beri ağlıyor. Eşim, sadece eşim istedi. Beni bile istemedi. Bilmiyorum niye. Eşim de git yat dedi. Dokuz buçuğa kadar ben yattım. Dokuz buçuktan sonra da o uyuyakalmışlar onlar. Şimdi ben onları ellemedim. Gamze ile biz kalktık. Kahvaltı hazırlıyoruz. Bir melemen yapalım. Çay koydum. Kahvaltılıkları çıkaralım. Bugün alışverişe de gitmemiz lazım. O yüzden bugün bayağı işimiz var. Sizi de götürürüm. Teyzem aradı. Ee, kullanmadığı birkaç parça halı varmış oraya. Bilmiyorum, bakayım, beğenirsem sererim. Beğenmezsem sermem. Oraya yeni almak istemiyorum zaten. Kendi halılarımı götürüp halılarımı yenilemek istiyordum. Şu an şimdilik onu yapamam. Maddi durumdan dolayı. Dur anneciğim bir dakika. Bilmiyorum, teyzeme bir bakalım. Teyzem ikinleri beğenirsem, temizse onları sererim. Gamze de şöyle akülü araba çıkma. Dayısı araba almıştı ona. Onu çıkarmış. Onu sürüyor Berat uyanasıya kadar. Çünkü Berat çok kötü bozuyor, karışıyor. Öyle ben kahvaltıyı bir hazırlayayım. Kahvaltıyı çeker miyim, çekmez miyim? Berat uyutamayınca dışarılarda dolanmışlar. Şöyle simit poğaça da almışlar. Melemen de gelsin şu orta yere. Yeter bize ya, ne olacak. Bize afiyet olsun. İçen gitti. Her yere susam döktüler. Simit. Simit almışmış ya eşim. Süpüreyim burayı. Ondan sonra hemen bulaşığı temizleyeceğim. Buraya da koydum bulaşıkları. Hemen üstümü giyeyim. Çıkalım. Çünkü saat on bir buçuk oldu. Bugün geç kaldık. Oradan geleceğiz. Daha bisikleti yapacak eşim. Biz bisikletle gidip geleceğiz dediydim ya. O yüzden okula bisiklete gidip geleceğimiz için Berat'a göre ayarlayacakmış. Bakalım beğenirsem onunla gidip geleceğim. O yüzden onları halletmemiz lazım. Ispanak ekeceğim. Çarşıdan geldikten sonra bayağı iş var.
Çok pis alırım. Parfümledim. Ya vurma.
Çarşıya geldik ama benimkiler birbirini yiyor.
Ta. Ya.
Berat. Gamze.
Tartışmayın. Zaten kalabalık.
Ta.
Ay hiç geçinemiyorlar ya.
Ya. Ya baba hala vuruyor.
Veya ben söyleyeyim abi sen çaldırmayın.
Mevlana. Birini gördük.
beş yüz kırk altı
Onlara tanıttık. Ablagille tanıştık.
kırk altı beş yüz doksan üç
Burası Mevlana. Bugün gezmeyiz ya, bizim işimiz var da sonra bir ara size gezdiririm.
seksen
Ne diye geçiyor? Piri Mehmet Çarşı.
Pir Mehmet Paşa Çarşısı şurası.
Hı.
Sol taraf şurası aslında.
Burada Mevlana şey mi?
Evet, Mevlana Çarşısı diye geçiyor.
Önü mü? Mevlana önü. Değil mi?
Ya Mevlana önü, yeni adıyla Mevlana önü. Eskiden Mevlana Çarşısı diye geçiyor.
Hı.
Evet.
Güzel ama burada gezecek yerler çok. Tarihi yerler. Değil mi?
İçerisinde e, işte Mevlana'ya ait bir sürü şeyler satarlar böyle.
Ha.
Hediyelik eşyalar falan oluyor.
Hediyelik. Tarihi yerler buralar.
Tesbihti, yüzüktü işte Mevlana posterleri böyle yapılır.
Hı. Hatıra.
Aynen.
Konya'da. Güzel burası. De dekore ettiler buraları son zamanlarda.
Evet, yenilediler buraları.
Evet, biz ilk geldiğimizde böyle değildi.
Karşıya atlarsak da Bedesten.
Çok güzel dibek kahveleri yerleri var içilecek.
Bedesten Çarşısı diye geçiyor.
Gelin gezin buralar. <laughs> Güzel buralar.
Çok güzel.
Evet anne. Şurada da Dudu kafe var. Oraya da gitmiştik biz.
Bu çarşının içinde evet, Ceylan Deri.
Derici mi?
Anne.
Hı.
Çok meşhur. Yılların yani ceket deriler satar.
Deri mi satıyor? Ha, ceket anladım.
Ceket
Tespihe bak.
Anne.
Efendim.
Daha gidelim mi?
Gidelim.
Hadi.
deri yüz şeyler, cüzdanlar falan satıyor.
dört yüz liraymış hepsi. Hı. Şurada karşısı da cami. İp, Azize cami.
Aziziye Camii sonra.
İplikçi cami. Diyecektim.
Aziziye Camii.
Bedesten. Güzel buralar ya. Ben seviyorum Konya'yı. Tarihi. Ay ne güzel şeyler var. Süslere bak. Bugün burada Bedesten çarşı günleri başlamış. Kaça kaça kadardı ya?
Bak atılıyor.
Çok güzel. Bir bakabilir miyiz ki? Çekebilir miyiz acaba?
Çekiyor.
Baba kilim var orada.
<laughs> Şirin var orada.
Antika şeyler satılıyor. Ne kadar güzel o.
Çok güzel. Çok güzelmiş baba.
Evet.
Evet.
Antika günleri başladı.
Alayım alayım getirelim.
<laughs> Bisikletler satılıkmış. Eski dönemin bisikletleri. Güzel güzel şeyler var. Ay şuna bak. Bahçesinden koyduk. <laughs> İçinde dolduracağız. Buraları hızlandırayım. Telif yemeyeyim. Ay çok güzel.
Anne bir şey var.
Telefonlar.
Caminin nesiydi ya?
Ne camisiydi? Kapı.
Onu, onu bilmiyorum. Ya biliyordum da.
Karşı kalabalık. Ay ne bu kalabalık.
Benim bu
Vallahi iş olmasa çıkılmaz. Çıkası gelmez insanın.
açık değil mi kız?
P T T'deyiz.
Alaaddin'e geldik. Ay aşırı kalabalık aldım. Size gösteririm evde de. Şimdi cüz kitabı bakmaya gidiyoruz. Burası Zafer, Alaaddin diye geçiyor.
Dağlara geldik. Dağlara dağlara. Dağlara. Anne da, e, gece çok güzel değil mi?
Daha,
Buralar güzelmiş.
Bura ne?
A dört kağıt almadım ya.
Kulesi değil mi bura?
Nereye?
Şurası. Nere orası?
Mustafa Makfa.
Hmm.
Ne baba bura?
Alışveriş merkezi mi şimdi o?
Belediye.
Baba bura.
Ay Diyanet'in bir şeyine girdik cüz almak için. Çok güzel şeyler var ya.
Oyuncak.
Mis gibi Kur'an-ı Kerimler.
Oyuncak.
Çok güzel.
Oyuncaklar var değil mi?
Geziyoruz burayı.
Oyuncak.
Gezelim gidelim.
Evet.
Bir bakayım bir.
Fotoğrafını çeksin, çekelim.
<laughs> Berat biraz buruşuk oldu ama.
Hadi annene bak.
<laughs> Berat gül.
Annene bak, annene bak.
Bir de beni çek, tamam mı?
Berat. <laughs> Hatırlıyorum evet.
Tamam mı?
Konya'da deniz, <laughs> havuz. Kuğulu Kültür Park. Bolu Park değil.
Ördekler. Baba inebilmiyorum.
Kültür değil mi? Ördekler var.
Ördekler de var.
Ay bura çok güzel.
Zade Camisi'nde yoksa.
Ha nerede?
Arkanda işte.
Ha burası ora mı?
Evet.
Ha.
Çok güzel.
Şurada şey de var değil mi? Kafe Karatay.
Gidemeye, gidemeye.
Belediyenin.
Gördünüz mü?
Burası da gezi, gezici kütüphaneymiş. Hı hı. Keşfedecek çok şey var. Yine de sen bilirsin.
Tatlı istiyorum ya.
Komik. Kime el sallan oğlum?
Tatlı abi.
<laughs> Küçük cami. Ne oluyor burada?
Bunları ben, ben yapan benim işte şunlar.
Öyle mi?
Bunları ilk yapan ben.
He, Konya'ya ilk kez sen mi getirdin? <laughs>
Yani.
Tarafsız kalma. Boykot. Boykot et. Bence de. Boykot et. Burası da Zafer.
Gidiyoruz zaten buradan mı?
Zafer'e gidiyoruz. Çocuklarla zor oluyor tabii.
Şeyden sıkı tutun. Sıkı tutun. Hı.
Berat, ne yiyorsun sen, incir mi yiyorsun? Annem eve gidiyoruz değil mi artık? Markete uğrayacağız. Eve gidiyoruz artık, markete uğrayacağız. Gamze'nin yine bir isteği olmadığı için ağlıyor. Berat da incir yiyor. Gece Berat susmuyor, gündüz Gamze susmuyor.
Karnım.
Markete geldik de onlar soğan seçiyorlar. Ben de patates seçiyorum. İçeri de girelim. Berat.
Berat.
Eyvallah. dokuzuncu ayın on dokuzu bu.
Herkes şey telaşına düşmüş. Kitap, defter telaşına. Çelik kayalarda her şey var.
Cüzdan. Ama bu daha kaliteli bu sanki bak.
He, evet, o daha güzelmiş. Neyse. Aldık bir kere.
Desene Hakan'dan gelenler bitti mi?
Evet, alışverişten geldik. Vallahi hiçbir şey yapamadık. Sadece bunları aldık geldik. Anlamıyorum, hemen akşam oldu. Ee, bunlara göstereyim size aldıklarımı. Zaten bunları etiketleyeceğim. Şöyle karışık gösteriyorum. Şöyle ikili havlu kağıt istemişler. Ondan aldım. Bunun tanesi otuz beş liraydı sanırım. Şöyle bir çıt çıtlı dosya almışlar. Bu otuz liraydı. Şöyle bir renkli A dört kağıdı almışlar. Bu yüz T L'ydi. Şöyle bir Eva mıydı bu? Graponmuş pardon. yetmiş beş T L'ydi. Şöyle renkli on tane istemişler. Şöyle bu da Eva'ydı sanırım. Eva evet. Bu da yetmiş beş liraydı. Şöyle e, sulama sulama diyorum. E, sulu boya şeyi almışlar. Bizde sulu boya var. Ben Gamze etkinlik için almıştım. Hiç kullanmadık. Yeri, yerine koymuştuk. Bu da yirmi beş liraydı. Şöyle. El işi kağıdı istemişler. Bu da yirmi beş T L'ydi. Bunlara zaten etiket yapıştırmamız lazım. Bu ofis. Bu ne alaka? Bunu hiçbir şekilde anlamadım ama ofis etiket istemişler. Bunu ne yapacaklar? Hiçbir fikrim yok. yirmi beş T L'ydi. Şöyle sulu boya önlüğü istemişler. Orada denedik Gamze'ye, altmış beş T L'ydi. Şöyle kalem aldı. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Şu Diyanet Cüz kitabını aldık. Bu da seksen T L'ydi. Şöyle. Bunun içinde etkinlikler var. Öyle şey değil tabii ki. Hani çocukları sıkmadan çok güzel etkinliklerle öğretilecek inşallah. Allah nasip ederse. Bunu bizim ehliyet şeyini aldım ben. Kağıdını. Onun için o. Bu başka bir şey. Bu da yetmiş beş T L'ydi. Şöyle. Çok tatlı. Şöyle. Ay Allah'ım ya. Şöyle bölmeleri var. Şey için. Bu iyi ya. Bunu bu iyi olur. Çatalları var. Şöyle dedim. Bu çatal ufak gibi geldi gözümüze. Anneciğim dedim hani eğer sana ufak gelirse dedim söylersin dedim. Ben sana evden çatal da koyarım dedim. Böyle beslenmesini yesin. Mavi olduğuna bakmayın. Elsalı diye bunu almak istedi. Şimdiki çocuklar. Şöyle bir oyun hamuru. Bu da Play-Doh yani iyi. Bakın şuna, şunun güzelliğine. Tabi bunlar yıkanacak hepsi. Şöyle.
Allah'ım ya. İlk vesikalımda çektirdik bu arada. Çok duygulandım. Şöyle geyikli. Bu da seksen T L'ydi. Şöyle sulu. Şöyle yapıştırıcı istemiş. İki tane yapıştırıcı istemiş. Bunlar onar T L'ydi. Şu da on beşti sanırım. İstemiş. Şöyle bir, bu yoktu listede. Ama ben sofrasına sersin diye aldım. Yani korum. O listede yoktu. Şöyle etiketleri aldık. Üstlerine isimlerini yazacağım hepsinin. Yıkayacağım, temizleyeceğim. Şu otuz T L'ydi. Kalem tıraş. Şunun tatlılığı. Şöyle makas istedi, istemişler ağzı küt. Bir de renkli e, karton istemişler. üç tane. Ondan aldık. E, oynar göz istemişler. Bir de silgi. Silgi bu. Teyzesi kesesine bereket. Allah razı olsun. O bugün yarın gelecek çantayla. Kalemlik bir de şey çantası. Hmm, beslenme çantası almış. Onu internetten almış teyzesi. Onlar yarın falan gelir. Allah razı olsun, sağ olsun. Şöyle Jumbo Boy Fatih markanın kalemlerinden aldık. Hı, Jumbo Boy değil mi bu? Şu an şeyi yaşıyorum. Jumbo Boy yazmıyor. Onlar Jumbo Boy istemiş ama bunda Jumbo Boy yazmıyor. Yani kız orada öyle dedi ama inşallah kabul ederler. Şöyle yüzey temizleyici havlu almışlar. Buraya dediğim gibi şey de gelecek. Şöyle ben çantasını atmak için ıslak mendil aldım. O çanta gelsin, onu da yapacağım. Bu da şöyle pastel boya. Ya bu kafam takıldı. Jumbo boya yazmıyor bunda. Jumbo boy istediler ama Jumbo boy <laughs> yazmıyor. Evet, aldıklarımız bu kadardı. Şimdi bir de şurada şey vardı. Nereye gitti? Neyse onu da bulayım. Ee, oyun hamuru oklavası istemiş. Bizde var oklava. Şey de var. Hmm. Sulu boya da var. Bir de oyun hamurunun şeyini istemiş ama hiçbir yerde bulamadım. Çünkü anlayamadılar kalıbı. Kalıp niye kalıp niye kalıbı diye. Onu sorarım. Eksiği bir o var. Bir de şey var işte. Hmm, neydi adı? Onu da unuttum. O var. İkisi var adı. Adını unuttum ama. Öyle aldıklarımız bu kadar. Aldık. Burası ne kadar tuttu? Hepsi üç bin lira tutmuş olması lazım. Evet. Hepsi üç bin lira tutmuş olması lazım. Daha da işte eksiği var. Bir iki tane eksiği var. Ondan sonra okula başlamış. Başladı. Bunlar yıkanacak, etiketlenecek, şu şeyler sökülecek, etiket yazılacak bunların üstüne Gamze diye. Yani hepsini yapacağım. Öyle. Şimdi onlar et sote yapıyor etim. Eşim, etim. Tavuk.
Onu, onları hazırlıyorlar. Ha annem gel. Ben de bunları göstereyim diye size içeriye kaçtım.
Babamın abi yıkayacağım.
Bunları güzelce etiketleyeyim.
Ay şimdi çıkartayım. Anne bunu buradan koy, tamam mı?
Ondan sonra koyayım yerine. Tamam anneciğim.
Ben de keseceğim.
Öyle aldıklarım bu kadardı. Yemeği işim yapsınsa yemeği de göstereyim.
Ya anne kestirdim mi bile?
Evet göstereyim. Et sote. Et sote yani tavuk sote işte. Şöyle eti tavuğu koydum. Uğraş çekiyor. Bir de şöyle kapya doğruyor. Biber de doğradı. Bir de domates yapacak. Aydınlatın size çekerim. Evet eşim yaptı.
Oluyor hayır.
Vallahi çok güzel görünüyor. Tadına da baktım, çok güzel olmuş. Şöyle de sumaklı soğan yaptım.
Neyse abla vereceğim ben sana bak.
Bir de turşu çıkardım. Kavun kestik. Bize afiyet olsun.